Arkadaşlar selam. Takipçilerle vs atmaya devam kardeşlerim. Bugünkü kardeşimiz biraz değişik bir kardeşimiz. Sabahtan beri yaz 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 peşimi bırakmadı. Takımı da o şekildeydi zaten, gördünüz. Hemen maçımıza geçelim bakalım. Hadi kardeşlerim. Hoş geldiniz. Prime Fenerbahçe ile oynuyoruz.
Diyoruz.
Rakibimizin adı Prime Fenerbahçe.
Oldukça uygun.
Dizilişi dört iki dört.
Hava durumunun da payı büyük.
Van Basten'le başlayalım bakalım. Van Basten. Rummenigge.
Gerçek.
Rakibimiz aldı topu. Neymar'la geliyor. Neymar'dan attı. Joao Cancelo. Cancelo'dan Hakan Çalhanoğlu'na döndü. Rummenigge ile aldık. Mbappe'den Van Basten'in koşu yoluna. Van Basten. Bu Van Dijk onu alamaz. Aa, nasıl geçmedi? Güzel. Güzel güzel güzel. Kornelimizi kullanalım bakalım. İlk kornelleri severiz kardeşim.
Ve karşılaşmanın
Altı pasımızı yaptık. Ortaya da açtık kardeşim. Rummenigge ile vuramadık.
uzaklaştırıyor.
Vursaydık iyiydi. Thuram, Pirlo, Van Basten. Van Basten'den tekrar Pirlo'ya attım ama geçmedi.
Güzel bir karşı atak
Saliba kestin. Messi aldı. Belletti ile geliyor rakibimiz. Belletti'den aldık o topu.
Savunma
Hakan Çalhanoğlu vurursa tehlike. Kale. Kale mükemmel.
kritik müdahale yapıyor. Güzel karşıladı ama değil mi?
Bir kornelde rakibimiz kullanıyor arkadaşlar. Hemen ortaya çekeyim. Saliba, Neymar. Lan ne oluyor?
Bakalım ilk kim yetişecek?
Golü yeseydim var ya oturur ağlardım ha.
Bir kontratak şansı.
Van Basten'e geçmedi. Beckenbauer'la aldı rakibimiz.
Hiç gecikmedi.
Neymar'la geliyor. Neymar, Neymar vurdu dışarı.
Başarısız bir deneme. Evet, bunu bekliyor.
Şu an biraz etkili oynuyor.
Daha çok hazırlar. Yakın zamanda taktik gibi de değiller.
Rummenigge indirebilir misin? İndireme tabii. Niye? Ne gerek var indirmene? Ne gerek var kardeşim? Rakibimiz gerçekten şu an için etkili oynuyor. Ama biz de açılırız. Bugünün daha ilk maçı.
Farkında gözlüğü takmış gibi.
Nasıl kesti onu? Vallahi Allah.
Etrafındaki seçenekleri göremedi.
Güzel açtı. Bellingham, Mbappe, Van Basten, Pirlo. Pirlo'dan Rummenigge, Rummenigge'den Van Basten. Van Basten'le bir deneyelim bakalım şu kaleyi ya kardeşim. Bir deneyelim ya. Kaleciyi de önde görmüşken bir vuralım dedim. O da gol oldu kardeşlerim. bir sıfır öne geçtik.
Müthiş bir denge.
İnanılmaz bir isabet.
Rakibimiz Messi ile geliyordu. Cannavaro ile indirdik.
Hemen anladı.
Maldini, Bellingham, Mbappe, Mbappe'den Van Basten, Van Basten'den tekrar Mbappe yaptım ama orada da Van Basten'e atmıştım. Topu Bellingham'a attı arkadaşlar, anlamadım. Maldini ile Bellingham'ı açtık. Oradan Mbappe, Mbappe'den Van Basten, Van Basten'den Van Dijk aldı topu. Bellingham, Van Basten, Mbappe, Mbappe ile vurduk, olmadı. Nerede kaldın kardeşim? Ver bakalım topu. Van Basten'in pasını da kesti. Güzel güzel. Her şey bizim istediğimiz gibi gidiyor şu an. Rume'den aldık. Rume offside'daymış. Haydi bakalım kardeşim. Başlattı oyunu. Saliba ile kestik. Bellingham'la aldık topu. Maldini. Maldini'den açtık. Rummenigge, Van Basten. Van Basten'in tekrar koşu yoluna Beckenbauer. Rummenigge. Rummenigge ile maçımız iki sıfır oldu kardeşlerim. Biraz şanslı mıyız ne la? O ne oynuyoruz la? Ne oynuyoruz?
Adrese teslim gönderiyor.
Mbappe. Ey, Saliba aldın kardeşim onu. Bellingham neredesin Van Basten?
Evet, fark iki oldu.
Thuram indir.
İki bakış
Pirlo. Pirlo al. Al kardeşim bunu.
biri gol atmak için daha büyük bir
Eyvah eyvah. Yedik yedik yedik. Aha. Helal kardeşime ne kesti ya. Bellingham.
buna denemişti.
Mbappe, Van Basten. Van Basten'den Rummenigge'nin koşu yoluna. Rummenigge mi Joao Cancelo mu dedim. Aa, nasıl geçti?
Oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Cannavaro.
Daha bile kötü uygulanışını izledik.
Rummenigge, Mbappe, Van Basten. Van Basten'den Pirlo'nun koşu yoluna bu sefer de Hakan Çalhanoğlu kesti. Saliba indirebilir misin? İndiremedin kardeşim. Niye böyle ettin?
Türkiye
Aldın onu. Ah be be. Ah be kardeşim Thuram. Follük bir durum mu vardı orada kardeşim ya? Niye böyle yapıyorsun? Edminson'la şu arayı bir kapatalım bakalım. Pas mı atacak ama bence kaleye vurur ya. Ama bizim de Schmeichel'ımız var be kardeşim. Oradan kaleye vurulur mu?
güzel okudu hem de topu
Van Basten indirdi. Bellingham'dan Mbappe'nin koşu yoluna denedim, olmadı. Tekrar bir deneyelim. O da olmadı. Bunu deneyelim dedim. Bu hiç olmadı kardeşim. Şöyle bir de kaleye deneyelim. Kaleci mükemmel kurtardı. Van Basten. Rummenigge, Beckenbauer. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıyla tekrardan karşınızdayız. Maçımız iki sıfır.
kırk beş dakikada gelen
Cannavaro, Pirlo. Pirlo'dan Rummenigge'nin koşu yoluna bir ara pası deneyelim dedim. Rakibimiz kesti onu. Saliba, Edmilson, Bellingham, Van Basten, Mbappe'nin koşu yoluna. Abi güzel. Ara pasları güzel kesiyor.
Almam lazım o topu.
Ne yazık ki
Pirlo koş.
futbol
Tamam, güzel. Her şey mükemmel. İzin istediğimiz gibi. Bellingham attın onu. Attık onu. Tekrar attık onu kardeşim. Tekrar Pirlo. Tekrar Rummenigge. Rummenigge'den Van Basten'e. Van Basten'e geçmedi. Sneijder'den önce aldık. Rakibimiz uzaklaştırdı. Bellingham aldın onu. Helalim var be Saliba. Rummenigge. Rummenigge'nin koşu yoluna tekrar bir deneyeyim dedim. O da olmadı kardeşim ya. Eyvah.
Fenerbahçe karşı hücum fırsatı arıyor.
Abi geldiler abi.
Mbappe.
Maldini. Helal lan kale.
Kaleciden
Kale diyor bırakın gelsin.
çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Şöyle bir atalım. Geçmedi.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Uzaklaştırdı.
Hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey
Şöyle. Ah be dönme oradan kardeşim. Döneceksin orada. Şöyle bir Mbappe yapalım. Mbappe açtı. Van Basten bitiremedi. Rummenigge. Kaleciye bak. Neler oluyor kardeşim? Neler oluyor? Pirlo. Pirlo'dan Van Basten. Van Basten'den tekrar atayım dedim. Bellingham'ın koşu yoluna olmadı. Van Basten indirdi. Mbappe vurdu, olmadı. Bellingham. Aç lan onu, aç onu. Abi çok değişik bir maç geçiyor ya. Neuer'le Santra'ya başlattık. Cannavaro indirdi Rummenigge. Van Basten. Van Basten atacaksın. Sen yoruldun kardeşim ya. Ben anlıyorum seni.
Rummenigge, Mbappe
Vur Rume.
hiç düşünmeden
Edmilson aldın. Alamadın. Çok dondu. Donma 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 donma.
defansın arkasına geri
Cannavaro aldın. Helalim var.
müdahale.
Sneijder'den de aldık. Rummenigge'den de aldık. Mbappe'den alamadık ama o topu.
Messi şut mu geliyor?
Şöyle kapatırsam burayı çok güzel olur. Çok güzel kapattık. Tekrar onu da aldık.
Müthiş top.
Bellingham attın.
Mbappe.
Şöyle oradan ona. Oradan tekrar böyle. Rummenigge ile de bir aşırtma deneyeyim dedim, olmadı kardeşim ya.
İyi okudu. Etkili bir
Şöyle bir Thuram'la kaleye vuralım. Neuer'e bak sen.
kaleciye gidiyor.
Kardeşim Neuer. Cannavaro indirdin. İndiremedin. Van Basten. Rummenigge'nin koşu yoluna Van Dijk kesti.
Devreye sokuyor.
Orada biraz aceleci davrandık. Pirlo. Van Basten. Mbappe'den tekrar Rummenigge'nin koşu yoluna tekrar Joao Cancelo kesti bu sefer de. Thuram.
Atan oyuncunun suya düşüyor.
Pirlo. Pirlo ne ettin kardeşim?
Bile kötü uygulanışını izledik.
Eyvah eyvah. Aa, ta nereye döndü?
Beckenbauer.
Aşırtma geldi.
Eyvah eyvah.
Türkiye için
Aldık. Aldık verdik. Ekonomiye can verdik kardeşim. Maçımız iki sıfır bitti. Rakibimizi tebrik edelim. Hemen de çıktı. İstatistikleri de gösterecektik daha size. Ee, çıkması bizim için daha iyi oldu. Sıkıntı yok. Zaten heyecanlı bir kardeşimizdi. beş atak ben yapmışım. yedi atak o yapmış. Ee, benim kalecim dört kurtarış yapmış. Onun kalecisi iki kurtarış yapmış. Maçı iki sıfır biz kazandık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın kardeşlerim. Bye bye.